Bütün kainatı rububiyetiyle yaratan, denetleyen, düzenleyen, tanzim eden kim ise ancak ilah odur. Elestu bi rabbikum diyor. Ben Rabbiniz değil. Yine nekir münker oradaki müfettişler gelip men rabbuke diyor. Senin Rabbin kim? Kur'an'ın da her tarafında rububiyet merkezdedir. Onu nazara veriyor. Rabbül Alemin, Allah'ın kainattaki Rab, rububiyet. Tevhid-i rububiyet, tevhid-i uluhiyet iki büyük esastır. Başka tevhid şeyleri de vardır. Tevhid-i rububiyet demek kainatı yaratan, düzenleyen, idare eden varlığın bir tek olduğunu gösterir. Hiçbir ortağı, bir yardımcısı yoktur. Bir veziri yoktur. Tevhid-i uluhiyet ise yegane ma'bud. Bütün kainatın taptığı zat, insanlar dahil, hakikat noktasında yine dedik ya ve ileyhi turcaul umur, her şey, bütün işler Allah'a döner. Ağaca tapan da, taşa tapan da, güneşe tapan da gerçekten ona tapıyor. Çünkü Allah onu yaratırken, kendisine tapmasını emrederken fıtri olarak da onun vicdanında bu tapma duygusunu yaratmıştır. Fakat o yanlışlıkla tevhidden saptığı için bu defa bu olur, bu ağaç olur falan diyor. Yok bu put olur, bu şu olur, bu. Yani bunlar da gerçek mabudun Allah olduğunu ifade eder. Rabbül Alemin, kim Rab ise o mutlaka ilahtır. Kim ilah ise mutlaka Rab'dır. Bütün kainatın mabudu hakikisi olmayan Rab demek değildir. Bütün kainatı rububiyetiyle yaratan, denetleyen, düzenleyen, tanzim eden kim ise ancak ilah odur. Onun için Kur'an-ı Kerim'de baktım ki Kur'an'ın ilk hemen başında Rabbül Alemin diyor hakikaten. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi. Siz kime hamd ediyorsunuz? Bütün kainatın Rabbine hamd ediyorsunuz. Bir ara düşünmüştüm böyle. Baktım Cenab-ı Hak kainat çapında kevni olan yönden rububiyetini göstermek için önce insanlar ruhani alemdeyken veya bizim bilmediğimiz bezmi elest denilen elestu bi rabbikum sualinin tevcih edildiği zamanda orada yine Elestu bi rabbikum diyor. Ben Rabbiniz değil miyim? Rab kelimesiyle kendisini tanıtıyor. Çünkü Rab rububiyet demek terbiye eden demektir aynı zamanda. Terbiye edici. Terbiye eden ne demektir? Yani koyduğu prensipler ve kanunlarının geçerli olduğu zat demektir. Onun için Firavun mesela demiyor ene halikukum, ene razikukum, ben sizi yaratanım, sizin rızkınızı veren diyor. Ene rabbukumul ala. Ben sizin yüce Rabbinizim. Yani sizi idare etmek benim işimdir. Benim ağzımdan çıkan, iki dudağımın arasından çıkan bir söz sizin için hukuktur, kanundur, tüzüktür, bilmem nedir. Siz mutlaka yapacaksınız. Yani Rab kelimesi onun için kullanılabiliyor. Ki yanlış olmakla beraber. Şimdi baktım insan dünyaya gelirken yine eğitilen şeyler, vahiyler falan hepsi önce Allah'ın rububiyetini nazara veriyorlar. Sonra bu dünyadan göçüp kabre girerken orada girer girmez yine nekir münker oradaki müfettişler gelip men rabbuke diyor. Senin Rabbin kim? Rabbi soruyorlar. Yani sen hayatını kimin emir ve yasaklarına göre tanzim ettin? Sen kime göre hareket ettin? Rab soruluyor. Ahirette yine Rab'dır ve cennette ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Onların her zaman son duaları, tesbihleri, zikirleri Allah'a, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd olsun ile biter diyor. Sonra baktım Kur'an-ı Kerim'de bu tekvini olan ontolojik manzaralar gibi Kur'an'da da aynı her tarafında Rabb'i nazara vermiş. Mesela Fatiha Mushaf'ın ilk suresidir. Kur'an'ın ilk suresidir. Orada işte Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyor. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Sonra en son sure olan Kul a'udhu bi Rabbin Nasi'dir. Orada da Rabbin Nas, insanların Rabbi diyor. Sonra ilk nazil olan sure Alak suresidir. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbin diyor. Rabbin adıyla oku. Sonra en son inen sure olarak en son inen Nasr suresidir. Fesebbih bihamdi rabbik diyor. Rabbini hamd ile tesbih et. Kur'an'ın da her tarafında rububiyet merkezdedir. Onu nazara veriyor ve diğer maddi veya ruhani alemde olduğu gibi.